Haram saklıdır, gizlidir, kamuflajdır. Gözlerden kaçırılır. Haram tutsaklaştırır. Haram girdabını alır insanı. O açıdan da helalin anatomisi, haramın anatomisi, bunu mutlaka bilmek lazım. Bir şey bizatihi nitelik olarak haramsa onun azlığı çokluğu haramlığını değiştirmez. Helal eş, helal aile, helal çocuk. Bakın hayatın birçok alanına teşmil edebiliriz. Selamünaleyküm. Adım Yasin Aydoğan. Bugün bir konuyu ele almaya çalışacağım. Sizin de nazarlarınıza vermeye çalışacağım. Konumuz helal ve haramın anatomisi. Helal ve harama dair, helal ve haramı tanımaya dair, sıfatlarını anlamaya dair bir bahis mevzu etmeye çalışacağım. Şimdi yaşadığımız dünyada daha çok helalden bahsetmiyoruz da legalden bahsediyoruz. Yani gündelik hayatta legal kavramı helalden daha çok yer tutuyor. Legal ne demek? Yasal, kanuni, yasaya uygun demek. Helal ne demek? Helal de Allah'ın yasal kıldığı, Allah'ın yasal saydığı, kanuni olarak bize sunduğu mesajlar bütünü ya da ilahi hudut, sınırlar. Şimdi yaşadığımız dünyada legal olarak gördüğümüz ama İslam'ın helal saymadığı çok şey var. Burayı çok ıskalıyoruz kanaatimce. Ee, yasaya uygun, yasal ama haram. Mesela kumar, değil mi? Mesela yasa dışı bahis var, yasal bahis var. Yasa dışı kumar var, yasal kumar var. Yasa dışı fuhuş var, yasal efendim birliktelikler var. Legal ama haram. Demek ki her legal helal değildir. Her helal legaldir. Yani Allah'ın helal olarak beyan ettiği mutlaka legaldir. Ama her legal helal değildir. Az önce örneklerini vermeye çalıştık. Demek ki bir şeyin legal olması helal olması anlamına gelmiyor. Bir e, gıda mamülünün raf ömrünü uzatmak için kimyasal katmamız legaldir ama helal midir? Bakın üzerine düşünmek lazım. Diyelim bir insanla karşılıklı rıza gereği bir partner hayatı yaşadınız. Legal midir? Legaldir. Helal midir? Değildir. Helal başka bir şey. O açıdan da helalin anatomisi, haramın anatomisi, bunu mutlaka bilmek lazım. Bu konuyu çok konuşabiliriz, üzerine çok düşünceler serdedebiliriz ama ben genel hatlarıyla değerlendirmeye çalışacağım.
Helali hayatın her alanına teşmil edelim. Bakın Bakara suresi yüz altmış sekizde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühennas, ey insanlar, ey insanlık ailesi, kulu mimma fil ardi halalen tayyiba. Allah'ın yeryüzünde var ettiklerinden, yeryüzünde sizin için yarattıklarından temiz ve helal olanları, iyi, güzel olanları, hayırlı olanları, helal kılınanları yiyin, için, kullanın, istifade edin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Muhakkak ki o sizin için apaçık bir düşmandır diyor. Bakın burada mesela helal kelimesi geçiyor. Helal hayatın tümüne teşmil edilebilir. Mesela helal kazanç, bir de haram kazanç var. Helal makam, bir de haram makam var. Helal kar, helal ticaret, helal mülk, helal eş, helal aile, helal çocuk. Bakın hayatın birçok alanına teşmil edebiliriz. Helal yetki, helal efendim nimet, helal siyaset, helal bürokrat, bürokrasi, helal efendim diplomasi mesela. Hayatın tüm alanlarına teşmil edebiliriz. Onun için bir şey ya helaldir ya haramdır. Bakın bir şeyin azlığı ya da çokluğu haramlığını değiştirmez. Cezayı değiştirir. Mesela içki azsa haram değildir şeklindeki bir düşünce baştan sona saçma. Azı haram olanın çoğu haram, çoğu haramsa azı da haramdır. Bir şey bizatihi nitelik olarak haramsa onun azlığı çokluğu haramlığını değiştirmez. Hesabı değiştirebilir. Cezayı değiştirebilir. Az kullanmışsa az ceza, çok kullanmışsa, kullanmışsa çok ceza. Az kullanmışsa az hesap verir, çok e, suça bulaşmışsa çok hesap verir. Bu bağlamda azlık ya da çokluk üzerinden değil, hesap üzerinden konuşmak lazım. Helal de aynı. Bir şeyin kendisi helalse az ya da çok fark etmez. O bizatihi helaldir. Demek ki konuyu yani ele alırken azlığı ya da çokluğu üzerinden ele alamayız. Bugün bazı ilahiyatçıların böyle bir yanlışı olduğunu görüyoruz. Diyor ki mesela içki etmeyecek, sarhoş etmeyecek kadar bir içki e, haram olmaz. Bu yanlış. Onun niteliği zaten haram. O insan aklını devre dışı bıraktığı için azlık ya da çokluk üzerinden ele alamayız konuyu. O haramdır. Bizatihi haramdır. Bu bağlamda çok değerli kardeşler, izleyenler, Hayat içerisinde ne yaparsak yapalım, İşimiz ya helaldir ya da haramdır. Arası yoktur. Kazancımız ya helaldir ya da haramdır. Fikrimiz, düşüncemiz, yaklaşımımız, perspektifimiz, bakışımız, kavrayışımız, algılayışımız neyse ya helaldir ya haramdır. Mesela bütün Müslümanların ve dünya insanlığının merhamet eksenli menfaati için çalışmak helaldir. İnsanları parçalamak, ırkçı düşüncelerle hareket etmek, faşist bir fikre sahip olmak haramdır. Bakın düşünceye dair bir örnek olsun. Bu bağlamda ya helaldir ya da haramdır. Her helal legaldir ama her legal helal değildir. Bunu bir kere not edelim. O açıdan da mesela yeni jenerasyona, X kuşağına, efendim Y kuşağına, Z kuşağına hepimize dair bir gerçektir bu. Hepimizi ilgilendiren bir gerçek. Helal ve haram kavramlarını iyi öğrenmek zorundayız. Bakın Kur'an'da çokça geçen helal ve harama dair bazı notlarımı sizinle paylaşacağım. Helal, lügat anlamı olarak düğümü çözmek demek. Düğümü çözmek. Haram, tam mefhumu muhalifinden düğüm atmak. Şimdi düğüm sıkıntıdır, zorluktur, meşakkattir, yüktür. Düğümü çözmekse hayatı rahatlatan, insanı nefes aldıran bir eylemdir. Bu açıdan helal düğümü çözmektir, haram düğüm atmaktır. Kör düğüm atmaktır, zora koşmaktır, sıkıntıya müptela etmektir. Bu bağlamda helal ve haramın vasıflarına bir bakalım. Helal, Allah'ın yardımını hem cezbeder hem celbeder. Haram, failini yapayalnız bırakır. Bu çok önemli. Bir insanın işi helalse Allah'ın yardımı ne yapar? Orada her an mevcuttur. Bir insanın işi haramsa fail orada yapayalnızdır. Helal sorgulanamaz. Ama haram sorgulanır. Bakın işimiz helalse bizi kim sorguluyor? Bakın hiçbir suça bulaşmamışsak, meşru bir hayat yaşıyorsak bizi kim sorgular? Hayır. Haramsa sorguluyorlar. O yüzden helal sorgulanmaz, sorgulanamaz ama haram sorgulanır. Çünkü haramda böyle bir illet var. Yine mesela helal dosttur. Haram haindir. Helal sadıktır, haram haindir. Bakın helalden bir şeyi elde ettiniz.
Onun emeği söz konusu olduğu için o sizinle birliktedir, beraberdir, yanı başınızdadır. Haram öyle değil. Haram emeksiz kazanıldığı için, insanın orada bir teri olmadığı için çok kolay elden çıkar. O yüzden derler ki helal bir şey girdiği zaman orada hane sahibiyle dosttur. Haram bir şey girdiği zaman mutlaka bir çıkış yolu bulur. Orada durmaz, eğleşmez. O açıdan helal dosttur, haram haindir. Helal kalıcıdır, haram geçicidir. Haberlerde izlemiştim. Bakın yılbaşı yaklaşıyor. Satılan bilet legal mi? Legal. Ama haram. Milli piyango legal ama haram. Helal değil. İşte birçok mesela kumar sektörü var. Sistemin de onayladığı. Hepsi legal ama helal değil, haram. Bakın Milli Piyango'dan yıllar önce o yılın tüm ikramiyesini alan birisi aldığı bilet gereği bir barakada beş parasız ölmüştü. Evet. Helal kalıcıdır, haram geçicidir. Helalde sahici lezzet vardır. İnsanda mesela lezzet alma duygusu var. Rabbimiz biyolojik yapımıza, fizyolojik yapımıza böyle bir özellik vermiş. Ne diyoruz? Suya kandım ya da yemekte doydum. İşte kanma ve doyma özelliği var bizde. Biyolojik yapı içerisinde. Haramda bu şalter bozuluyor, bu termostat bozuluyor. Artık kandırmıyor sizi, doyurmuyor. Böyle bir enteresan yönü var. O açıdan da mesela insanın midesinin gözü var, bir de gözünün midesi var. İnsanın midesinin gözü doyar ama gözün midesi doymuyor. Niye? Çünkü gözün midesi doymadığında insan artık gayrimeşru olana tevessül etmeye başlar. Derler ya, insanoğlunun bir vadi dolu malı olsa ikincisini ister. İki vadi dolusu malı olsa üçüncüsünü ister. Gözün midesi doymuyor. Bu bağlamda helalde sahici bir lezzet var. Haramda ne var? Sahte bir tat. O açıdan da mesela bir insan haramı hayat tarzı edinmişse o artık tuzlu suyla kanmaya başlamıştır. Tuzlu suyun da tabiatındandır. İçtikçe susatır, susadıkça içirir. Helal tatlıdır, haram acıdır. Helal mesela emeğe dayanır. Demin söyledik.
Ya akşama kadar bir inşaatta amelelik yaptınız, çimento taşıdınız sırtınızda. Akşam aldığınız miktarı eliniz titrer kullanırken. Çünkü epey bir emek harcadınız. Epey bir zahmet çektiniz. Ama eğer o haydan gelmişse, gayrimeşruysa, haramsa o kadar kolay harcarsınız ki. Neden? Emeğiniz yok. O yüzden helal emeğe dayanır. Haram emeksizdir. Haram emek katilidir. Bakın faiz legal mi? Legal. Helal mi? Değil. Bugün mesela gayrimenkul piyasası şu anda yaprak kımıldamıyor. Ekonomik piyasa kan ağlıyor. Niye? İnsanlar çünkü tüm birikimlerini faize yatırıyorlar. Emeği katlediyorlar. O yüzden helal emeğe dayanır, haram emeksizdir, emek katilidir. Helal kınanamaz. Haram kınanır. Helali hiç kimse yeremez. Ama haramı yerer. Demin söyledik. Mesela sahip olduklarımız eğer meşruysa bizi kim kınayabilir? Diyelim ki evlenmişsiniz, meşru bir akit yapmışsınız, yasal bir nikahla yuva kurmuşsunuz. Sizi kim kınayabilir eşinizle gezdiğinizde? Ama eğer partnerinizse ya da illegal bir beraberliğiniz varsa zaten saklanıyorsunuz. Görenler de kınar. Neden? Çünkü sorumluluğu yok. Bir hukuku yok. Bir ailesi yok. Bir sorumluluğu yok. Bir mesuliyeti yok. Bir statüsü yok. Mesela baba değil, koca değil, yavrum diyeceği evladı yok. Çünkü yasak ilişkiler. Talak hukuku yok, iddet hukuku yok, miras hukuku yok, vasiyet hukuku yok. Bakın nikah akdi yok, nikah hukuku yok. Bakın neler çıktı. O açıdan da helal kınanamaz, haram kınanır. Helalde bereket vardır, haramda bereket yoktur. Bereket, iman edenlerin idrak edebileceği bir gerçektir. Bakın bunu seküler zihin anlamaz. Ya bereket de neymiş diyorlar. Uydurmayın böyle şeyler. Bunlar dogma diyorlar. Ya bereket inançla görülebilen bir değerdir. İnandığınız zaman onu yüreğinizin efendim damağı o tadı alır. Eğer seküler bir hayata sahipseniz o bereketi falan bilmezsiniz. O açıdan da helalde bereket vardır, haramda yoktur. Helalde rahmet vardır. Rabbimizin rahmeti vardır. Haramda rahmet yoktur. Helalde nusret vardır. İlahi bir destek. Haramda nusret yoktur. Helalde hidayet vardır. Haramda dalalet. Haramda hidayet yoktur. Mesela hediye kavramını kullanıyoruz Türkçe'de. Hediye ne demek?
İnsanların birbirleriyle kurdukları muhabbet ilişkisinde muhabbetin gereği bir insanın bir sevdiğine, bir başkasına karşılıksız takdim ettiğine ne diyoruz? Hediye. Hediye bir bedele dayanmaz. Bila bedeldir. Mesela bu ancak sevginin tezahürüdür. Muhabbetin tezahürüdür. Şair demiş ya, değirmen iki taşlı, muhabbet iki başlı. Bakın sevdiğimiz için sevdiğimiz birisine hediye veriyoruz. Hediye verdiğimiz insana biz bir hidayet bahşetmiş oluyoruz. Hidayet hediye kökünden gelir. Hediye verdiğimiz insan hediyeye hukuka uygun muamele ederse hidayet, hediyeyi kötüye de kullanırsa dalalettir. Bu bağlamda mesela Allah'ın bize hediye etmiş olduğu el, ayak, göz, kulak, dil, dudak, ömür, nefes, gençlik, sıhhat, afiyet, kuvvet, bilgi, her neyse, evlat, eş, akrabalar, anne, baba, sahip olduğumuz her şey Allah'tan bize bir hediye. Karşılıksız. Bunları onun istediği gibi kullandığımızda yürüdüğümüz yol hidayet, verilenleri kötüye kullandığımızda yürüdüğümüz yolun adı dalalet oluyor. Bakın biz seçiyoruz. O yüzden bazı insanlar şöyle diyorlar. E ne yapayım, Allah hidayet vermiyor. Bu ihanettir, bu iftiradır. Allah'ın verdiği hediyeyi sen iyi yolda kullanmadığın için dalalete düşüyorsun. Allah seni dalalete düşürmüyor. O açıdan helalde hidayet, haramda dalalet var. Helalde inayet var. İnayet. Yani devamlı bir katkı, devamlı bir destek, devamlı bir yardım. Haramda inayet yok. Helal saadete ulaştırır. Haram zillet ve meskenete. O yüzden dikkat edin, haramla iştigal edenlerin finali de çok kötü oluyor. Akibeti çok kötü oluyor. Derler ya, zulm ile abad olanın ahiri berbat olur. O yüzden helal saadete ulaştırır. Mesela adamın işi helal, işi meşru, işi şer-i şerife uygun. O kadar mutludur ki. Ya sizin mesela, ya da sizin demeyelim, şahsın bütün sahip oldukları haramdandır ama mutsuzdur. Ama huzursuzdur. Şahsın mesela kazancı azdır ve helaldir. O kadar mutludur ki, o kadar mesuttur ki. Bakın, anlamakta zorlanırsınız. Ben bunca variyete rağmen mutsuzum. Ya o az bir kıt kanaat hayatla nasıl mutlu dersiniz? O yüzden helal saadete ulaştırır, haram zillet ve meskenete. Helal şükür ahlakı kazandırır. Haram şikayet. Bakın şükürle şikayet birbirinin hasmıdır. Bir yerde şükür varsa şikayet yoktur. Bir yerde şikayet varsa şükürden kopmuştur insan.
Çünkü şükür her daim insanın sahip olduğunu görmesidir. Sahip olduğuna kanaat etmesi, sahip olduğuyla yetinmesidir. Şükretmeyenler genelde şikayet ederler. Ya neyimiz var ki derler. Bu biraz da yanlış yere bakmanın ortaya çıkardığı bir şeydir. Hep kendisinden daha yüksekte olanlara bakmak insandaki şikayet ahlakını azdırır. O yüzden helal şükür ahlakı kazandırır, haram şikayet hastalığına müptela eder. Helal açıktır, şeffaftır, görünürdür. Mesela kimse helali saklamaz. Kazancınız helalse niye saklıyorsunuz ki? Mesela. Eğer elde ettikleriniz meşru ve helalse gözlerden kaçırmazsınız. Gece karanlığında mesela iş yapmazsınız. Helal şeffaftır, görünürdür, açıktır. Aynen şu cam mekan gibi. Haram saklıdır, gizlidir, kamuflajdır. Gözlerden kaçırılır. O yüzden bakın, bakın bir adamın işi haramsa ya gece karanlığındadır, ya bir şeylerin arkasındadır, gözlerden ıraktır, gözlerden uzaktır. Böyle bir tabiatı var. O yüzden helal açık, şeffaf görünürdür. Haram gizli, kapalı, saklıdır. Helal sevimlidir, mütebessimdir, güleçtir. Haramın yüzü asıktır. Haram abus çehrelidir. Bu da çok önemli. Yani bir insanın sahip olduğu helalden ötürü yüzü güleçtir. Neden? İçi rahattır. Kimsenin ayağına basmamıştır. Kimsenin canını yakmamıştır. Gözyaşı dökmemiştir. Anlatabildim mi? Mağdur etmemiştir. Güleçtir. Örnek olsun. Bakkaldan diyelim her ay maaşını aldığında ödediği bir açık hesabı var. Taksiti. Ayın başında maaşını aldığında götürür. Selamünaleyküm. Buyurun defterdeki hesabımı kapatır mısınız der. Tebessümle girer. İş yeri sahibi de onu tebessümle karşılar. Tamam. Çünkü ilişki hukuka dayalıdır. Bir insan düşünün, üç ay arka sokağa dolaşır. Borçlu olduğu esnafa görünmemek için. Ya bakkal onu, iş yeri onu tebessümle karşılar mı? Hayır, çünkü yaptığı iş haram. Mağdur ediyor. Alacaklısını üzüyor. Ona derler ki helal olana, hukuka uyana, dükkan senin. Ne zaman ne lazımsa hiç çekinme. Bakın tebessüm ilişkisi, güleç bir ilişki, diğerinin asık surat. Tamam, abuz çehre. Neden? Haram var. O yüzden helal sevimlidir, güleçtir, sempatiktir. Haram asık suratlı, abuz çehrelidir. Helal faydalıdır. Haram zararlı.
Bugün mesela bir hasta olan insana ilk sorduğum soru genelde ne olur? Abi sigara var mı? Vesaire. Bakın işte koah olmuş, astım hastası olmuş vesaire. Ya da bir takım hastalıklara müptela olmuş birisine ne diyoruz? İşte bir takım yanlış şeyler var mı diye soruyoruz değil mi? Çünkü zararlı. Haram zararlıdır. Bir şey zararlıysa zaten onun illa haram olmasını da tartışmaya gerek yok. Zararlıysa konu kapanmıştır. Helal faydalıdır, haram zararlıdır. Helal adildir, haram zalimdir. Akşama kadar çalıştınız, İtidal çizgisine uydunuz. Bir insana hizmet ettiniz, karşılığını aldınız. Aranızda bir adalet ilişkisi var. Haram zalim. Adamın yıllarca biriktirdiğine gittiniz, çöktünüz. Ya zoraki ya da bir şekilde onun gafletinden faydalandınız, aldınız. Bu adil mi? Haram zalimdir. Kaldı ki empati ahlakına sahip olsak, ya sizin yıllarca elde ettiğip biriktirdiğinizi bir insanın gelip beş dakikada çalması ve çırpmasından memnun olur musunuz? Asla. O yüzden helal adildir, haram zalimdir. Helal temizdir. Yani tahirdir, tayyiptir. Haram necistir, habistir. Bakın domuz eti niye haram? Çünkü pistir. Sığır eti niye helal? Çünkü temizdir. Hani ayette Bismillah hurrimet aleykumul meytetu ve'demu ve lahmul khinzir. Bakın leş, kan, domuz eti sizin için haram kılındı diyor Rabbimiz. Demek ki pis bunlar. İnsan sağlığına zararlı. Helal olan temiz olandır. Rabbimiz insan fıtratına uyumlu yaratmış, mütenasip. Efendim, o açıdan helal temiz, haram pistir. Helal nefes aldırır. Haram nefesi keser. Bir insan haram bir işe bulaşmışsa nefes alışverişi de değişmiştir. Neden? Çünkü yanlış bir yola girdi ya, artık e, onun tansiyonu, kalp atışları, efendim solunum sistemi hepsi muvazenesini kaybetmiştir. Hep öyledir bakın. Bir insan helal bir şeyle meşgulse hiç germez kendisini. Alabildiğine rahattır. Helal nefes aldırır. Diğeri nefesi keser. Mesela Kara Delik kısa filmi var. İzleyenler vardır mutlaka. O filmi de izlemenizi tavsiye ederim.
Bir firmada çalışan şahıs son derece rahat. Ama fotokopi makinesinden bir kara delik çıkıyor. Enteresan bir şey. Her şeyi e, alan bir kara delik. Derken o bisküvi, jetonla bisküvi alınan dolaba yöneliyor. Arkasından kasaya yöneliyor vesaire. Bakıyorum frekansları bozuldu adamın. Bakışı kameralara bakıyor, terliyor, geriliyor. O yüzden bu çok önemli. Helal nefes aldırır. Haram nefesi keser. Şems-i Tebrizi'nin güzel bir tespiti var. Diyor ki bakın, eşiniz sizin için ya nefestir ya da nefistir. Çok hoşuma gitti. Değerini bilen için eş nefes, bilmeyen için nefistir diyor. Gerçekten çok güzel. Bu bağlamda yani nefes aldıran işlerle uğraşmak lazım. Nefesimizi kesen işlerle değil. Helal nefes aldırır, haram nefesi keser. Helal kolaydır. Haram zordur. Helal olanı taşımak kolaydır. Bakın, meşru, evladı, bebeği. Öbürünü cami bahçesine bırakıyor. Çöp konteynerinin yanına bırakıyor mesela. O zor, o ağır bir yük. Tamam mı? Helal kolaydır. Taşırken hiç gocunmazsınız. Ama haramı taşıyamıyorsunuz bakın. Haram zor. O açıdan da helal kolaydır, haram zordur. Demin de söyledik. Haram bir işe bir insan tevessül ettiği zaman o kadar zor bir alana giriyor ki fizibilite çalışması yapması lazım, ön çalışma yapması lazım, olay yerinde inceleme yapması lazım, prova yapması lazım vesaire vesaire biliyorsunuz. Helalin öyle bir şeyi yok. Kapıyı çalar, selamünaleyküm der girer, işini görür ve çıkar. Diğeri öyle değil. O açıdan helal kolay olandır, haram zor olandır. Helal şaibesizdir. Ya bir bakalım hele burada bir film döndü mü diyemez kimse. Haram şaibelidir. Hani şaibeli işler son dönemde de çok konuşuluyor ya. Falan işte şaibe var mı falan. O açıdan helalin şaibesi yoktur. Haram şaibelidir. İnsanlar ona dair sürekli bir şüphe içindedir, kuşku içindedir. İnsanlar ona dair mütereddittirler. Çünkü bir yerde ateş vardır, duman çıkmıştır belki. O açıdan helal şaibesiz, haram şaibelidir. Helal şifadır. Haram zehirdir. Haram yar olmaz insana. Evet. Helal hesabı kolay verilendir. Haram hesabı çok zor olandır.
Hani Hazreti Peygamber de şöyle dua edermiş. Allahümme hasibina hisaben yesira. Allah'ım bana hesabı kolay verilebilir bir hayat ver. Şöyle de yorumlayabiliriz. Allah'ım beni hesabını kolay verenlerden eyle. Ya da Ya Rabbi muhasebesini yapanlardan eyle. Her işinde hesaplı davrananlardan eyle. Her işinde hesap görücü Allah'ı işin içine katanlardan eyle. Her işinde Rabbim acaba burada nasıl hareket etmemi ister diye sorup ona göre bir eylem ortaya koyanlardan eyle. Mesela bu da önemli. O yüzden helal hesabı kolay verilen, haram hesabı zor olandır. Helal özgürleştirir, haram tutuklar. Bugün kriminal incelemeler, suç ve ceza kurumları helal olanla iştigal edeni tutukluyorlar mı? Mesela. Basit bir soru. Adamın bütün işi meşru. Yapıp ettikleri helal. Hukuka uygun. Gel bakayım seni bir gözaltına alalım. İşte bir iddia, iddianame hazırlayalım. Hayır. Bakın bu muhal bir şey. Neden? Helal özgürleştirir. Haram tutuklar. Haram tutsaklaştırır. Haram girdabını alır insanı. Tamam mı? Ve boğar. O yüzden de helal özgürleştirir, haram tutuklar. Helal nurdur, aydınlıktır, ışıktır. Haram nardır, ateştir. Yani bugün haramla iştigal eden insanlar, işte insanları telefon açarak kandıran, aldatan, hesaplarına giren, gayrimeşru yollara tevessül eden, onları önemli bir yetki sahibi, koltuk sahibi olduğu için korkutan ya da o yolu kullanarak korkutmaya çalışan, aldatmak isteyenler, onların gafletinden faydalanan insanlar, evlere sarkanlar, araca sarkanlar mesela. Ya bunlar ateştir. Bunlar nardır. Yar olmaz. Yar olmaz. O yüzden de hani şair demiş ya, arkadaş iyilik yap, o kalır destan.